Hiçbirimiz
İşimizi
alacağız. İşimizi geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Taşırma, BEDAŞ şaşırma, sabrımızı taşırma.
Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Onurlu mücadelemiz!
Zafer direnen emekçinin olacak!
Zafer direnen emekçinin olacak!
Şaşırma, sabrımızı
Sabrımızı taşırma.
Direnen emekçinin olacak!
Zafer direnen
Beraber ya hiçbiriniz
kurtulacak.
Şimdi değerli arkadaşlar.
Kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Direniş sürüyor, kavga büyüyor.
Direniş sürüyor, kavga büyüyor.
Giriyoruz, giriyoruz arkadaşlar, giriyoruz.
Kavga büyüyor, direniş sürüyor.
Çıkın lan duvara herkes! Çıkın! Çıkın! Sakin olun. Geçin! Çıkın! Bırak, bırak, bırak! Ne yapacaksın? Böyle. Önlerinde duracaklar.
Güzel basın açıklaması. Önce işini
Direne kazanacağız.
Dört gündür BEDAŞ'ın önünde yasa dışı bir biçimde işten çıkartılmış okuma işçilerinin işe geri alınması doğrultusunda hem hukuki hem meşru hem fiili bir mücadele yürütüyoruz. Çünkü bu işçiler ücretleri ödenmediği gerekçesiyle ve bugüne kadar ödenmiş ücretlerinin hepsinin eksik ödendiği gerekçesiyle İş Kanunu'nun otuz dördüncü maddesine göre iş edinimini yerine getirmek istemediler. Ücretleri ödendiği takdirde işbaşı yapacaklarını ifade ettiler. Bunlar bizim yasal haklarımız. Ancak yasaların bize verdiği bu hakkı işçiler kullandığı için bu işçileri yasa dışı bir biçimde işten çıkarttılar. Ve bu durumu aslında Çalışma Bakanlığı tespit etti. Yasa dışı uygulama yaptıklarından dolayı da iki yüz seksen bir milyar lira, yani iki yüz seksen bir bin lira şirkete yasa dışı uygulama yaptı diye ceza kesti. Aynı cezayı kırk milyar, kırk yedi milyar civarında BEDAŞ işvereni bu taşeron şirkete cezalar kesiyor. Ama onları bir biçimde telafi ediyorlar. Doğal olarak hakkını arayan işçileri kapının önüne koyuyorlar. Hakkını aramayan, boyun eğen, düşük ücretle çalışan, vasıfsız çalıştırılan, yasa dışı çalıştırılan işçilerle işleri yapmaya çalışıyorlar. Biz burada yasa dışı bir biçimde işten çıkartılmış işçiler işe alınana kadar eylemlerimize yirmi dört saat devam ediyoruz. Bugün, bugün biz de bize bir aydır tacizde bulunuyorlardı işverenler. Elinizdeki endeksörler zimmetlidir. Bu endeksörleri teslim edin. Etmediğiniz takdirde elin, ellerinde rehin tuttukları senetler var işçilerin. Boş senetler. Bu senetleri işleme koyacaklarını, aynı zamanda da icra yoluyla zimmet davası açacaklarını ifade ediyorlar. Biz de gittik şirket yetkilileriyle ve BEDAŞ yetkilileriyle. Bunların yaptığı yasa dışı. Zaten ellerindeki senetler de yasa dışı. Ama işçileri tehdit ediyorlar. Ama biz bir iyi niyet gösterisi olarak bu endeksörler bizde de hani kırılmasın, kaybolmasın. Çünkü bunlar iki üç bin, üç bin beş yüz e, euroluk malzemeler. Biz bunları teslim edelim, bu yükten de kurtulalım. Kabul ettiler diyor. Oturduk, anlaştık. Bugün senetlerimizi getirip teslim edeceklerdi. Biz de endeksörleri teslim edecektik. Fakat yine oyun oynadılar.
Teslim edebildiniz mi?
Edemedik. Hayır, şimdi de teslim almıyorlar.
Peki şimdi bundan sonra ne olacak?
Bundan sonra biz bir büyük bir ihtimalle bir tevdi hali isteyeceğiz mahkemeden. Mahkemenin gösterdiği tevdi haline endeksörlere üzerimizdeki zimmetleri teslim edeceğiz.
Peki, teşekkürler.
Ben